Zombie Apocalypse.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PES KAYSERİSPOR kariyerine devam ediyoruz. Ee, en son Başakşehir iki sıfır yenmiştik. Ee, önümüzde Antalya Gençler Birliği ve Denizli maçları var. Bugün bu üç maçı oynayacağız. Ee, takımın durumu şu anda iyi yönde ilerliyor. on dokuz puandayız. Liderle aynı puandayız. İkinci sıradayız. Ee, şöyle baktığınız aslında daha her şey değişebilir. Ara dönem, ara transferi işaret ediyorum. <laughs> Bakalım ara transferde güzel şeyler olacak inşallah. Hmm, buraya baktığımızda burada oyuncularımız falan filan var, işte bir şeyler burada. Ee, ben bunlara bakmıştım, hatırlamıyorum. Ee, şimdi geçelim ilk maçımıza. Antalyaspor maçına. Ee, bu maçtan mutlak bir galibiyet çıkarmamız gerekiyor. Baktığımızda rakip Yahuiç var. Güzel orada Alp falan kötü. Kalecisi kötü. Yani güzel bir maç çıkarmamız lazım. Yine aynı taktiklerle devam ediyorum. Hiçbir şey değiştirmeden. Ee, güveniyorum takımıma. Antalya'da bir o kadar güvenmiyorum yani. Antalya'nın o sağ kanatı ve kalecisi için İnşallah bir şaşırtma çıkmaz o işte.
Welcome to the Terrific to have you along for the ride here in this uh, eagerly awaited contest.
<laughs> İnşallah reytingleri gibi oynarlar. Böyle yavaş bir tiki taka.
Should provide some terrific entertainment on uh, what is turning into a rather imperfect afternoon.
Hatalı paslar olmasın.
The weathermen rarely get it wrong, and uh, they have that rain on its way.
Öyle güzel. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Shouldn't be bad enough in any sense meaningfully to impact football.
Evet. Döndüm. O da onu bıraktı.
It is a fact.
Miguel Lopez açtı içeri ama o nasıl bir kafa vuruşu.
Delivery, no joy. Well, plenty of moving targets to pick out in the box obviously increases the chances of the ball.
Ay, ay, inşallah devamını böyle getirmeyiz maçın. Öyle bir kafa vuruşu en istemeyeceğim şeylerden bir tanesidir Gustavo.
Kayserispor are unbeaten in their last five here.
Hayır, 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 çok yanlış yaptım. Emre Taşdemir kapatabilecek mi?
Can he deliver?
Lan bu elli sekizlik mi neydi? Yok, altmış sekiz miydi? Yani öyle bir oyuncuydu bu.
He's had a shot! Cleared without complication.
Hiç beklediğim şeyleri yapmıyor bu arada. Oyun bir acayip. İşte orada adam gider diye kaysın diye öyle bir şey yaptı. Adam ilerlemedi. Bizimki de mal mal bekleyip sonra topu havaya gitti.
Held by the keeper.
Kravets aldı. Bakalım Kravets Pedro Henrique'ye bıraktı. Ama çok kötü bir top kontrolü Pedro Henrique'den.
Well, there's a lot of movement out wide now. Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or, or just getting a runner through the middle more.
Evet.
Oh, shooting chance! Oh, that's a waste. Forward it goes.
Abi ne yaptı? Ya. Bizim takımın neden arası o kadar açık onu da anlayabilmiş değilim. Bizim niye defans burada?
Spor really are in the ascendancy.
Diğeri nerede?
They know they have to register while
Bizim diğer defansif orta saha niye ikisi de yan yana duruyor? O acayip olan. Adam kısa bir pasla normalde kısa pas atması gereken yerde kanada verdi yani.
Played it short. Plenty of running in the middle. Foot in. Come loose. It's a very good battle there. Terrific to watch. Deftly done.
Ha, tutamadık.
It's good distance.
Hadi Gustavo indir onu ya. Ne yaptın?
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, risking it into that position.
Ben araya girdi.
It's not as if he didn't have people nearby.
Bıraktı Bienstra. Orada kaçan bir Miguel Lopez var.
Miguel Lopez.
Miguel Lopez İçeriye doğru in, açtı ama nereye?
He's left his man. Knocks it away.
Hata üstüne hata geliyor her iki takımdan da. Antep.
Finish!
Abi, güzel savundular. Şimdi Kurdiaşov karşısında Pedro Henrique var.
That's great defending to go and just get something in the way.
O pozisyonda Antalya git at dedi. Bizimkiler yok atmayacağız dedi.
Gets away from his opponents.
Abi. Ama geri dönüşte
Has a go!
bir şey en azından Hakan'ın üzerine vuruyor bunlar.
I really don't think you could expect anything better from the
Yani vurmayı düzgün vurabil bitirecek bir Antalya olsa bizim defans çok kötü. İki pasla açılıyor defans. Ama bizim atak da çok kötü. Top kontrolü denen bir şey yok. Özellikle şu Pedro Henrique şu an çok gıcık oldu.
Tries to get it forward.
Adam topu kontrol etmiyor.
A real chance to break. He's looked long this
Hadi. Abi yok. Üçüncü kez top kontrolü çok kötü olduğu için top kaybı yaptık ileriye çıkarken.
Four, have it back and they can go again. Great strength, too strong for his opponent.
Now a chance to break. And the weighted pass.
Antep.
Chooses to go back.
Ee, nereye bıraktı?
Could be in here.
Ben Gustavo'ya.
Has a look and has a go.
Abi Gustavo uzaktan vurar diye düşündüm de vurmasaydı keşke yani.
First half The other team has broken through. It's not for the want of trying.
Pedro Henrique maçın katili bizim adımızı şu anda. Üç kere böyle çok güzel gol pozisyonlarından yedi bitirdi topu top kontrolünden.
Uh, the game's been played at a, a really good intensity. It's been open. It's um, been quite end-to-end, and I think the crowd are really immersing themselves into this. And I just hope we get more of the same in the second half. Something to look forward to. Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break. Nil. Just back from your break, you missed very little of the resumption of the second half. So deadlock still as the second half begins.
Antalya bildiğin on saat top çeviriyor öyle çıkıyor ya.
And it's played forward. Real chance! Trying to get there. Oh, that is asking for
Abi ne yapıyor takım? Ya abi o oyun attıracak bence yine abi. Hiçbir şey yaptırmıyor çünkü. Takıma hiçbir şey yaptırmıyor.
I can't tidy enough about the keeper after that save. Can't stop thinking about it. Antalyaspor were grateful for the genius of their manager last time round. He's a manager who understands how important the bench can be and the timing of substitutions.
Sapunaru indirebilecek mi?
Changes, and I just think he has more than a plan B.
Yok.
It's a loose ball. Hoists it forward.
Maç beraberlikle ya beraberlik ya Antalya diyorum ben. Takımda çünkü yani öyle bir şey var ki.
He's had that put on a plate. Shoots! Fair attempt, the wrong outcome. Oh, it's a very good effort. There wasn't much wrong with that at all. We're talking fine margins now.
Abi şu kadar kötü bir Antalya'ya şöyle oynuyorsak yani ben de.
Ay şuna bak ya. Adam yürüyerek geçiyor ya. Yürüyerek. Adam hızlanmıyor bile. Yürüyerek adamı geçiyor ya.
Driving on now. What can they conjure from here?
Abi nereye açıyorsun? Dibindeki adam orta açacak ya.
Kayserispor
Orta bile demedim. Önünde topu bırakacaksın ya.
They're calling on full resources now.
Kaleci açıyor ya. L bir üçgen bu kadar mı saçma gidiyor bu oyunda ya?
He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled. Antalyaspor merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously. He's gone for it! And the
Kravets tamamla onu. Ya hay ben senin Kravets'ini sokam ya.
Their tails are certainly highest.
Ya abi boş kaleye atamadı ya.
It clearly fancy their chances of ending up once.
Boş kale. Kaleci zaten yerde boş kale ya. Ve yine atamadı ya. Bu Kravets'i bir an önce gitsin, şu yeni forvet gelsin ya. Bu Kravets'i olmaz abi. Bu Süper Lig falan bitmez Kravets'i. Ben anlamıyorum. Simülasyonda o dört attığımız maçlarda kimler atıyor?
The decision
Antep'in bitiriciliği yok. Bu Pedro Henrique ne top kontrol yapabiliyor ne top sürüyor. Kravets zaten malın önünde gideni. Kim atıyor acaba o dört golü?
Has a pop! Straight at the keeper. That's just literally playing into his hands. Breaks on here.
Yani beraberlikle bitti abi. Şampiyon
And stalemate.
çok saçma bir şekilde beraberlikle bitirildi maç.
Perhaps the coaches.
Bitirtildi yani. Bitmedi maç. Bitirtildi. Yani bize tüm takımı satıp yeniden bir takım kurmak gerekiyor. Bir tane yani. Olmuyor böyle bu oyuncularla. Adam üç kere ileri çıkacağımız pozisyonda batırdı yani. Yani şu Antep'le geçen maçtaki onu unutmuşum ben yine. Şu abi mis gibi taktik. Antep'in top kontrolü var. İçeriye salacak. Pedro Henrique gibi kanat oyuncusu olmaz olsun. Adam ne top sürebiliyor ne top kontrol edebiliyor. Ne yapacaksın sen? Şutun da kötü. Şimdi Gençler Birliği karşısında bakalım inşallah burada bir şeyler yaparız.
We are just about ready for action. The kickoff is imminent. The teams indeed with us very soon, having exchanged their various pleasantries. What I have to tell you is that the uh, weather may not be great. Gençlerbirliği have a free kick.
Abi şuna bak.
And it's Sessegnon. Ball's Loose, who's getting there? Good. And he's going to be pulled back for that one.
Yok abi. <laughs> Oy. Oyun baştan iki tane çok saçma bir free kickle başladı iki tane. Abi ne yapıyor bu?
Ball he wants.
Ya ben yine niye Pedro Henrique'ye veriyorum ki? Hata bende abi. Antep gibi
Quick has a goal!
benim ben vuracağım topa ya. Abi ben an, ben çok malcı oynuyorum. Abi Pedro Henrique'ye pas veriyorum. Top kontrol yapsın diye Antep'le şut çekiyorum.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
En yapılmayacak oyuncular ikisi de birbirinden mal. Antep'le süreceksin.
Is there any support?
Bırakacaksın. Kraves vuracak. O da vurmayacak. Bu topu bizim kaleye kadar sürmemiz lazım. Şut çekmeden kaleye kadar topu sürmemiz lazım ki gol atalım. Çünkü bir tane bile şut topa vurabilen adamımız yok.
Played it short. Miguel Lopez. Has a pop!
Hı, bir gol attık bari.
That is just remarkable, the amount of bend he got on that. You know, I'm not going to hard on the goalkeeper because that moved all over the place on
Ulan şu karmaşa da topu bir yanlışlıkla Pedro Henrique'ye düştü. O da sonunda bir tane yazabildik yani.
So we have our breakthrough. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Nani. Nani'yi de göremez oldum maçlarda. Öncen çok ilk, ilk maçlarda çok böyle etkiliydi.
Guilty of lack of defensive here. It's all broken down. Defenders on the back foot.
Ha, aha, çok gitti. Aha.
He sorted that out.
Dur. Toparlayalım biraz.
Well, it's as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options available to get his head up.
Sapunaru indiremedi. Nani gidiyor. Nani.
That's not going to make it.
Hadi bakayım Emre Taşdemir attı çalımını. Ortaya doğru baktı ve diğer beke doğru gönderiyor Emre Taşdemir.
Miguel Lopez.
Önünde Antep var. Şimdi Antep'e bıraktı. Miguel Lopez kaçıyor. Antep onu gördü.
Through.
Miguel Lopez geri çek abi, çekemedi.
Evet. Gustavo.
Oh, shooting chance!
Ah be.
Decent enough try.
Gustavo'yu görünce gaza geldim ama yok.
Second invitation, even from that
Gustavo uzaktan vurma yeteneklerini kaybetmiş galiba. Vuramıyorum. Hadi be Gustavo. Hadi geçersin ah be.
Get the better of his opposite number. Gençlerbirliği get it back again. Tries to get it forward quickly.
Nani. Antep aldı.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Yanlış yere pas ama tamam tamam aldık.
Clear.
Hayır.
He's spotted the run and played it through.
Sapunaru.
Has a pop!
Adam var ya.
Oh, surely that deserved better.
Şey oldu galiba, o da asıyordu adam yani.
The timing of the pass was exquisite.
Miguel Lopez baktı ileriye, adam yok. Ne yaptı lan? Ha, tamam, top bizde bari. Orada ben Mensah vermesini istedim, Antep'i denedi. Hadi bakayım. Çok güzel, çok güzel. Ne tut, tuttun onu.
Miguel Lopez.
Döndün içeri. Vur Kravets.
Great leap!
Abi çok kötü ya.
Oh, just couldn't turn it in.
Kafa vuruşu abi çok kötü.
Being able to generate that amount of activity in the box is
Getireceğiz bir var ya, bir kafa vuruşu şöyle Aubameyang, Zlatan falan getireceksin.
And that'll be the last sight of the first half.
Gol kralı olurlar. Her sene gol kralı.
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now. Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely
Böyle kafa topu atabilen bir forvetimiz olsa var ya.
protect it.
Neler neler yaparız da. İşte bir türlü öyle bir forvet bulamadık.
We have the lead time of the game. Half time, one nil.
Niye?
And we're already back underway here. Kayserispor carrying a one-goal lead.
İçeriye doğru baktı. Ama yok.
Nice ball.
Ee,
This time, but I'm sure he'll
Adamlar ne geldi be?
coax through there. Aite delivers.
Ben saldı. Bıraktım Miguel Lopez. Şimdi Miguel.
Miguel Lopez battling down that right flank.
Antep koşaydı keşke. Abi çok hatalı hamlelerle ilerledik.
Sit forward.
Nani'nin indirmesi net şart.
Gençlerbirliği making a fresh attempt to lead someone in behind from back to front.
Hiç güzel gitmiyor. Durumlar hiç iyi gitmiyor.
And this is something different.
Gustavo aldı. Miguel Lopez böyle baş topu ileriye taşıyan gibi duruyor ama yani çok da beceremediği için ben bu sefer daha başka taşıma yolları deneyeceğim.
Ama ya. Kaçmıyor adam. Ver kaç yapsın istedim de. Tuşa da tuşa bastım ama işlemedi. Kaçmadı ileriye doğru Kravitz.
Gençlerbirliği have turned to their bench, and we're going to have a substitution.
Aa, hiç iyi gitmiyor.
One way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example. Aite drives it forward, cuts into some space. Gençlerbirliği are going about this the right way.
Gustavo aldı.
There's not too much subtlety or sophistication about this.
Haydi Gustavo.
Really, it's a question of needs must. Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Evet, güzel bir pas olmadı ya. Yine çok.
Clip it forward.
L bir üçgeni bok etmişler oyunda. Önceden çok güzel paslar veriliyordu önceki PES serilerinde. iki bin yirmide hiç öyle değil. Çok uzağa atıyor yani yetişemeyeceği yere atıyor oyuncu. Yine atayım abi, imkansız denemesini istiyor oyuncudan yani.
Danger averted for now.
Önceden direkt önüne bırakıyordu. Çok güzel şeyler çıkıyordu.
On the touchline. Change.
Bu sene L bir üçgen bitmiş yani.
He's got himself into the ground, hasn't he? And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
E yine deneyelim. Abi yok.
And he's there to
Ya oyuncular da hareketlenmiyor. O daha da büyük bir sorun bence. Hiç pas oyuncu hareketlenmiyor yani.
Be another change here.
L bir üçgen anlamında değil, normal üçgene falan da hareketlenmiyorlar.
Taking off, his energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle. Miguel Lopez looking to run onto it.
Ne yaptı bu? Ya
There's a real appetite to really put this game to bed.
geri zekalı bunlar harbi mal ya. Ben şu kanatları net şöyle iki tane güzel bir kanat transferi gerekiyor. Hızlı pas atabilen falan şöyle.
Well, no doubt someone... He's not played the ball, that's a foul.
Vurabilen oyuncu var mı ki güzel? Mensah seksen bir. Yok abi denemek. Şuradan pas var. Abi kime bıraktı o pası ya?
Loose. Kayserispor cannot keep hold of the ball. Kayserispor probably
Ben yine bir karambol oluştururuz diyeceğim. Net oyuncular hiç yakın oynamıyor. Güzel güzel.
get a throw.
Kaleye yakın bir bölge taç almamız güzel. Bir de şuradan Mensah. Evet.
Chance to play it in.
Vur onu.
Keeper has beaten it away.
Abi.
And it's clear.
Adamlar şu an ikiyi yenmek için direniyorlar.
Loose ball, who's going to get that?
Real chance!
Ama ben anlamıyorum.
And that is the last
Bunlar normali vuramıyor. Plaseyi vuramıyor. Acaba nasıl gol atacağım ben ya?
flew by and
Normal deniyorum. Yani dışarıya, yine dışarı. Dağa taşı atıyorlar. Plase deniyorum. Alttan dışarı atıyorlar. Bu arada birinciliğe geçmişiz. Süper Lig'deki takımların da bence sorunları var. Ben bu oynayışı bu takımla birinci oluyorsam bir sorun vardır yani. Ee, video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Video yirmi dakika olmuş. O zaman ee, son olarak da Denizli maçını simüle edip videoyu sonlandıralım. Evet, bir dakika. Şuraya bakalım ilk önce. Ee, Ronaldo, bunu gördük. Valverde, bu ne? Ha, Hoca Valverde seçilmiş. Hayır Kapora en iyi oyuncusu. Ee, bir oyuncu artmış. Alkurt düşmüş falan filan. Bunlar okey. Ee, Denizli maçını, evet, daha Denizli maçına gelmemişiz. Bakalım Denizli maçında Sümüle'ye basıyorum. Bir dakika basacağım. Bastım. iki sıfır yenildik. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Of, çok kötü oldu. beşinci sıraya geldik ama elbet bir şekilde çıkarız. Keşke yenilmeyeydik. Bunlar birinci oldu biz yenince. Abi çok kötü oldu bu aslında ama yani yapacak bir şey yok. Zaten ee, zaten ikinci olmuşlar. Biz beşinciyiz. Evet, toparlarız zaten. Yani çok da bir şampiyonluk hedefim yok ilk sezonda. Olacağımı da düşünmüyorum zaten. Yani Gençler'e transfer teklifi gelmiş. Ee, bunu da şartları kabul edeceğim direkt. Bu da gitsin. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsun.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I be what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.